Merhaba değerli izleyenler. Serenay Sarıkaya ve Kıvanç Tatlıtuğ'un Aile dizisi zirvede başladı. Hem reytinglere hem sosyal medyaya damgasını vuran dizi ilk bölümüyle sosyal medyada beğeni topladı. Ay Yapım'ın uzun süredir merakla beklenen yeni dizisi, Aile, Show T V'de ilk bölümüyle seyirciyle buluştu. Başrollerinde Kıvanç Tatlıtuğ ve Serenay Sarıkaya'yı buluşturan dizi ekran yolculuğuna zirvede başladı. Duyurulduğu ilk günden bu yana kadrosu, hikayesi ve tanıtımlarıyla merak uyandıran Aile dizisi Show T V'de başladı. Özgün senaryosunu Hakan Bonomo'nun yazdığı, Ahmet Katıksız'ın yönetmen koltuğunda yer aldığı dizi Kıvanç Tatlıtuğ ve Serenay Sarıkaya'nın dışında Nejat İşler, Canan Ergüder, Ushan Çakır, Umutcan Ütebay, Yusra Geyik, Mert Denizmen, Ecem Simge Yurdatapan ile usta oyuncular Levent Ülgen, Emel Göksu ve Nur Sürer'den oluşan kadrosuyla izleyicileri ekran başına kilitledi. Diziye dair sosyal medyada binlerce övgü dolu mesaj paylaşılırken aile etiketi, on iki saat elli dakika Twitter Türkiye'de T T listesinde yer aldı. Aynı zamanda Kıvanç Tatlıtuğ, Serenay Sarıkaya ve Nejat İşler de uzun saatler boyunca listelerden inmedi. Hikaye, Aslan ve Devin'in İzmir uçağında yollarının kesişmesi ile başladı. Aslan, acelesi olan ve taksi bulamayan Devin'i gideceği yere kadar bırakmayı teklif edince olaylar başladı. Kardeşinin yanına hastaneye yetişmeye çalışan Devin, Aslan'ın arabasına bindi. Aslan, Devin'i bırakıp gidemedi. Kardeşi Yağmur ile ilgili sorunlarla ilgilendi. Bu sırada Soykan ailesi meşhur sofralarında toplanmıştı çünkü Yusuf Soykan'ın doğum günüydü. Soykanlar için aile sofrası çok önemliydi, Aslan ise Devin'le tanıştığı ilk gün bu sofraya gelmeyerek kritik bir kuralı çiğnedi. Oğlu Aslan'a saplantılı bir bağlılık hisseden Hülya Soykan için bu büyük bir sorundu. Aslan, Devin'i bir buluşmaya daha ikna etti ancak bu sefer gidecekleri yer çok önemliydi. Aslan, Devin'i evine yani Soykanların meşhur sofrasına getirdi. Başta Hülya olmak üzere herkesi şoke etti. Bu sırada finalde Aslan'ın eski sevgilisi Aysel'in bir trafik kazası geçirdiği görüldü. Hülya ile bir çekişmenin içinde olan Aysel'in bu kazası akıllara, kazanın sebebi Hülya mı sorusunu getirdi. Hülya'nın, Devin ve Aslan ilişkisine karşı ne yapacağı ise şimdiden büyük bir merakla bekleniyor. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.